Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Küçük Kaninja kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda kuzenim var. Onunla babamla oynadığımız oyunu oynamaya karar verdik.
Arkadaşlar Ahmetli 01'e abone olmayı unutmayın.
Evet, bana da abone olmayı unutmayın. Zaten abonesizdir şu anda izleyenler. En kötü oyunlardan çıktı şu anda. Babamla oynadığımız oyundan bir tanesi çıktı hatta. Böyle. Mesela bas. Şimdi gene yanlış yaptık arkadaşlar. Çok yanlış, çok. 10 puanla ben kazandım bu turu. Bakalım kuzenim beni geçebilecek mi? Bari bir puan verseydi o sana ya. Şimdi burada yıldızları toplayacağız arkadaşlar. Bu oyun babamla hiç çıkmamıştı. Sen öldün kanka.
Nasıl yaptın?
Lazerlere değdin. Konuşsana doğru düzgün.
Amacı bir anlasan zaten bu oyunu.
Aynen, sen çok kolay senin için bu. Bu kadar kolaydı işte. Kuzi sen nasıl yapamıyorsun? Heh. Bu da en zor oyun diyebilirim. Evet arkadaşlar, ben şu diyorum. Sen hangisi diyorsun? Bu mu?
Bir saniye.
Heyecan yapıyorsun. Evet arkadaşlar, çok zor bir tur. O yüzden konuşmadık biz pek.
Gıcık olacağım.
Evet ya. Şu benimki şu.
Seninki oğlum, benimki de bu diyorum. Ahmet'i burada tokatlayacağım ben bu sefer.
Kaybetti.
O bende.
Kaybetti.
Bunda siz yapabilecek misiniz bakalım? Çok pis kaybettim ben burada.
Arkadaşlar ben çok pis kaybettim.
Dünyanın en zor oyunu bu.
Aa! Zıttını seçtik.
Oğlum şansa bakın. Ama Ahmet Salih kazandı. O yüzden o da 2 puan alıyor. Aa, ters çevirdim dedim. Çevirelim hemen. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Siz 20 like atmamışsınız. Ama neyse. Ben sizin için çektim. Mesela ona döndürmüyorum. Bakalım nasıl olacak.
Nasıl yapılıyor lan bu?
Top nereden geliyorsa öyle vuracaksın.
Amacı anlamadım.
Amaç zor bunda, evet. Bir tık zor. Bu arada siz televizyonlarda izlerken bizim tableti döndürdüğümüzü göremiyorsunuz. Evet. Şimdi bu ne biliyor musun?
Ne?
Böyle aynı kartları bulmaya çalışıyorsun. Mesela aynı değil. Ben de dur ben de ben. Seninkinin bir tanesini de ben seçtim. Bu arada yerleri hiçbir şekilde değişmiyor. Ben de.
Sen yap.
Bir tane daha bulduğum için bir tane daha yapıyorum.
Sinir oldum. Yerine gidiyordum.
Tamam. Arkadaşlar çok zor bir oyun bu. Oh kafam. O yüzden konuşamadık biz pek. Arkadaşlar Ahmet bastırıyor burada, bastırıyor. Lütfen durdurun şunu. Nasıl bilemem onu.
Bakalım arkadaşlar. Şimdi çok zor da bir oyun. Size çok kolay da gözüküyor olabilir. Arkadaşlar nasıl yapamıyorum bunu. Bakın siz bu videoya 10 like atın. Bu serinin devamı gelsin hadi. Bastırın like'ları, bastırın.
Arkadaşlar bu tur bende.
Sen de mi?
Bence. Aha. Evet bu tur bende arkadaşlar demiştim.
Evet. Ahmet'in hafızası çok iyi arkadaşlar. Gerçi şu an ona fark atıyorum da. Oo bak bunda araba sürüyorsun Ahmet.
Sen nasıl ya?
Bu arada arkadaşlar ben kırmızıyım. Ahmet mavi.
Amaç nedir?
Burada bir tur atıyorsun öyle oradan giriyorsun böyle. Çok havalı bir şey.
Peki turlar görünüyor mu?
Görünüyor. Ve ben bitirdim. Arkadaşlar sizin kimi tuttuğunuzu biliyorum. Ya da bilmiyorum. Yes. Yay.
Amaç ne?
Topa vurup kaleye geçirmek. Bu turun galibi de benim. Ya pek bir şey beklemiyordum zaten bundan da. Ben bu oyunu pek sevmem arkadaşlar.
Ben de.
Bu turun galibi benim. Eğer bu videoya dediğim gibi 10 like atıp kanalıma abone olursanız bu serinin devamı gelecek. Ve Ahmetli 01 kanalında abone olmayı sakın unutmayın. Hadi görüşürüz, bay bay.
PS24 aç.